Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde Kaç kilo çekerdi yalnızlık Kaç kere ezildim altında yaz burada Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları her sirk geldiğinde ağlamakla olurduk. Hep ağlamakla olurduk gülecek halimiz. Kim sevmezdi çiçekleri filan? Ben sevmezdim dedim, yalan dedim. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi, ben yazdım. Yazdım, yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz, ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu Biraz birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz kör oldum bugünlerde. günlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın. Eksilmesin hiçbir şey. Hiçbir şeyden de olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yıldınlarımı falan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mesela. Ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaço. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonu yalnızlığımı? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüme vuruyorsunuz bir çirkin ördek yavrusu olduğumu? Gocunmam ki ben, ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar gocunmazsa o kadar, o kadar gocunmam işte. Bakı doldurun, eksilmez. Bitmedi yazacağım da. Yazmazsam ağlayacağım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik bilirdim. Geceleri puslu puslu olurdu bazen. Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu. Duyamadım derdim tekrar et. Sessiz diye dönüyordu o vakit her şey. Sokaklar daha bir puslu. Palyaçolar daha bir ağlamak olurdu Ve ben daha bir alçak olurdum. Ağlardım bir. Sen kimsin çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acı oturmalarım diyorum. kar karnım, karnım diyorum. Geçen gün yüzüme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaço. Herkes alçaktır biraz. Otur lan dedim. Bağırdım onu. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes, herkesi sonradan öğrenmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil. Çok seviştim. Ya işte öyle palyaço diyorum ki bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz. Kim sevmezdi ki kuş ötüşlerini filan. Ben sevmezdim dedim. yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi. Ben yazdım yazmasam alçak olacaktım. Hemen roman da yazdım biraz. Bazen diyorum ki palyaço sen olmasan ben ne yaparım? Alçakça eksilir belki biraz? Her yağmur yağışında yerin dibine girer. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki. Ya da unuturum sonradan öğrendiklerini. Biraz biraz anlıyorum ki yüzler, eller, o terli vücutlar filan. Her şey plastikmiş biraz. А здесь такие полячки, как